Evet, şimdi yavaştan dağa doğru gidiyorum. Burada değişik bir çam çeşidi var. Üzerinde kırmızı kırmızı bir şeyler açmış. Farklı bir tür ama tam olarak türü nedir bilmiyorum. Şuradan bir tane kırmızı alalım bakalım. Neymiş ne değilmiş. Bir görelim. Evet, şöyle bir şey düştü. Devam edeyim. Şimdi şu dağa doğru çıkıyoruz. Yukarıya doğru. Spora devam. Yani görüyorsunuz bayağı bir yukarı çıktık. Tepeye doğru gidiyoruz. Şimdi burada tabii yoruluyor insan. Yani ama çok güzel bir spor oluyor. Sonuçta şehir yaşamında böyle yukarılara doğru, dağlara doğru gidemiyoruz. Kalabalık çok. Şu anda etrafında hiç kimse yok. Sadece hayvanların sesleri var. Başka bir şey yok. Evet, kuşburnu görüyorsunuz. Kuşburnunu. Harika. Tadı da çok iyi diyebilirim. Bakın. Kuşburnu var burada. Evet, şimdi yukarıya doğru çıktığımda bir daha çekeceğim kameraya, videoya. İzlersiniz.